Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Senhok haritasındayız ve herkesin atladığı, en çok fightların geçtiği o bootcamp tarafına atlayacağız arkadaşlar. Çok efsane bir maç çıkacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar One Man Squad olarak ayarladım. Takımlara karşı oynayacağız. Tabi yeni gelen moddan dolayı da gelmeyenler oluyor illaki arkadaşlar. Sürekli deniyorum videoları. Emin olun özet olarak da birkaç tane varsa tabii ki atarım. Bayağı bir denedim arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu bootcamp atlayıp güzel bir video çekeceğiz abi. Uçak sahibi olduysak inşallah alacağız bakalım bu eli de ve win'i. İnşallah güzel bir videoda çıkar. Oyunda keyifli geçer. Şimdi beğenip abone olalım ve biz de hemen başlayalım arkadaşlar diyecektik. Yanlış atladık. Allah belanı vermiyor değil mi? Abi elimize dokunduğumuz gibi gitti ya. Talihsizlikler üst üste yaşanıyor. Bir haritada şey bulmaz, bir adam gelmez. Çöp dökmez, kargo dağıtmaz. Bakayım gelen yok ha. Al aha. Bak kimse yok. Bir iki kişi var. Abi var bu oyunda millet herkes yeni moda girdiği için şimdi. Yani şimdi insanlara da hak veriyoruz yani. O bu alalım. Belki iş yapar bu. Şimdi şuradan bakalım güzel silah ne var. Tabii ki DBS iyidir. Temiz gibi. Zaten 3 kişi atladı. 3'ü de şimdi loot peşindeler. 2 kişi pardon. Dışarıdan sıkanlar var. Dışarıdan sıkana gideceğiz de bir yelek bulabilsek. Sıkıntı orada, yelek yok. Abi ver bakayım şunu. Biraz haritayı heyecanlandırmamız lazım. Şöyle bir açılalım. Gördüm adamı. Bayağı sıktım, sonunda indi. Şöyle çatıya alalım. Bu silahla biraz sıkıntılı.
Seni de aldık. Aa, bir adam daha var. Bunu da indirdik. Güzel. Tamam, çok iyi. Bu red zone bana verir abi. Kafaya iner bu red zone, bizi de burada öldürür. Gir içeri abi. Yani birkaç yıldır bir aksilikler yaşıyoruz ya. Burada da kesin bunu yaşarız yani. Ben eminim buna. Burada bekleyelim bitsin diyeceğim ama bitmeyecek, bu da biteceği de yok. Arka ön temiz. Tamam, şuradan atlayalım. Yukarıya çıkalım bir tur. Abi bomboş harita. Vallahi bomboş harita. Hiç kimse yok. Boşuna buraya atladık bu sefer ya. Aa, adam var. Gelen var. Ama sesi tam nereden olduğunu anlayamadım. İnce böyle. Allah seni. Tepedeymiş. İçeride bir yerde. Hadi çık kanka. Kesin bot ya. İlla ben geleceğim buraya değil mi? Bakacağım abi bu tepeye bu. Nereye gittin? Bari bot çağırak, ne yapalım? Oyunu kendi kendimize mi oynayacağız? Ne yapacağız lan burada?
Drop'a gitsek gidelim ya, drop'a gidelim. Bootcamp ölmüş abi. Harbiden ölmüş. Yeni mod geldi diye herkes bu tarafta şimdilik. Yeni içerik çekelim dedik. Yeni videomuz olsun dedik ama bootcamp bizi hayal kırıklığına uğrattı. Tabi eşleşme de zor çıkıyor haritadan. Adam. Bu da bot. Ben şu drop'a gidebilir miyim ya? Nerede bu drop? Biraz gezmiş olalım en azından. İyi, alandayız daha. Güzel. O zaman bayağı bir kill almamız lazım. Tabi adam bulmamız da lazım. Her şey lazım. Drop'a da mesafe varmış ya biraz. Boş gibi sanki ama hemen bakalım. FAMAS var. Almayacağız. Gerçekten adam yok ya haritada. Direkt güzel bir içerikler yapalım. Şöyle bir bakışımızı atalım bootcamp'e. Tamam, güzeldir. İyidir. <clears throat> Alandayız. Alan bizden yana. Tamam. Şöyle bekleyeceğiz artık. Kim nerede ne iş yapıyor. Yine almaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani adam yoksa bizim de yapacak pek bir işimiz kalmıyor açıkçası. Çok sıkıntıya düşüyoruz bu şekilde de ya. 4 kill var. Bootcamp'e ne olmuş? Baba sana ne olmuş?
Gerçekten yani çok sıkıcı olmaya başladı oyun. Hey. Gel bakalım aslanım benim, gel. Dur, bu tarafa bir yere attı galiba. Buraya gidelim biz. Ya hiç gelen giden de yok abi. Drop murop hiç. Ha, Groza alırız. Yalnız 3x çok gelir buna. Abi bir tane adam yok ya. Gel abi kendine. Böyle bitti olmaz. Yanamıyoruz da lan.